Huh? Huh? Uh-uh. Kalapi. Hmm. Oh. Oh.
Günaydın.
Ah.
Carrie, bu ne acele?
Oh, no.
Walter henüz işe gelmedi mi?
Mm-mm. Uh-uh. Huh? Uh-huh. Ha!
O da neydi? Olamaz, buranın hali ne?
Kalabo.
Sanırım biraz yardıma ihtiyacım var.
Hey hey. Hey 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 hey. Ha ha. Wahaha. Kappa. Hmm. Yeah hey.
Selam Carl. Carrie'nin senin yardımına ihtiyacı var.
Wo.
Walter kayıp ve onun nerede olduğunu bilmiyor.
Woo. Elionto Balinda. Enato Maneme. Aha. Ha ha. Ma. Ma. Oh. Ah. Hmm. Oh. Oh. Huh? Huh? Wo.
Zavallı Carrie gerçekten de yardıma ihtiyacı var.
No. Hmm? Ma. Aha. Mhm. Mhm.
Sanırım süper kamyonun bir fikri var.
Ha. Maneme Renato. Hehehe.
Bir helikopter. Harika.
Mhm. Hehehe.
Helikopter olmaktan keyif alıyor musun?
Huh? Hmm hmm hmm. Ha ha. Ha ha. Ha ha.
Vay canına, muhteşem. Artık Walter'ı bulma zamanı.
Huh? Mhm. Oh. Huh? Huh?
Tekerlek dükkanındaymış gibi durmuyor. Nerede olabilir?
Huh. Oh. Mhm. Maneme.
Uh-huh. Hmm. Hmm.
Parkta da değil.
Ha.
Bekle.
Ha.
Ne gördün? Aa, Walter! Görünüşe bakılırsa başın dertte Walter. Carrie'nin restoranına giderken kazara köprünün dışına mı çıktın?
Ha. Hello. Maleme, Renato.
Eyvah! Hızlı olsan iyi olur süper kamyon.
Oh.
Yoksa Walter suya düşecek.
Oh. Omo. Uh-huh.
Bu senin düşünen yüz ifaden süper kamyon.
Hey, hey. Morati Kapa.
Tabii ya, ST3000.
Ha ha. Mm-hmm.
Bu Walter'ı yukarı çekmek için bir kanca.
Huh?
Bakalım arkadaşlarımıza nasıl yardım edecek.
Uh-huh. Oh. Huh.
Endişelenme Walter, süper kamyon seni hemen kurtaracak. Neredeyse oldu.
Oh.
Endişelenme Walter. Evet.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
Bu çok yakındı. Harika iş çıkardın süper kamyon.
Hmm.
Teşekkürler süper kamyon. Hadi iyi olduğunu Carrie'ye de söyleyelim Walter.
Ya.
Orada görüşürüz süper kamyon.
Hmm.
Huh? Uh-uh.
Carrie güvende olduğun için mutlu Walter.
Waya. Hmm.
Walter'ın senin için bir ikramı var süper kamyon. Wow, dikkatli ol Walter.
Hmm.
Sonra görüşürüz millet. Tekrar teşekkürler Carl.
Hmm.
Hoşça kal.
Hey, waya.